Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde ise arkadaşlar artık yavaş yavaş diyorum ya, her seferinde sonuna geliyoruz. Son iki ya da üç video kaldı bununla birlikte. Ee, bu dersimizde ekosistemde madde ve enerji akışına bakacağız. İşte bu besin piramitleridir vesaire. Bunların konu anlatımı kısmına bakacağız. Lütfen destek vermeyi unutmayın. Ayrıca bütün videoların altında o konuyla, anlattığım konuyla alakalı da P D F bulunuyor. Bunu da ayrıca belirtiyorum ve hemen konu anlatımına geçiyorum. Şimdi besin zinciri dediğimiz şey var. Besin piramidi dediğimiz şey var. Ve bunların ikisi birbirlerinden farklı şeyler arkadaşlar. Bakın besin zinciri diyor ki belli bir komünitede, öncelikle bir komünitenin ne olduğunu hatırlayalım. Komünite neydi sevgili arkadaşlar? Farklı popülasyonların bir araya gelmesine ben ne diyorum? Komünite adını veriyorum. Ve devam ediyorum hemen. Madde ve enerjinin üreticiden tüketiciye doğru aktarılmasıdır besin zinciri. Yani ben bir e, tüketiciysem yediğim canlı var, sonra beni yiyen canlı var, onu yiyen canlı var falan filan gibi gidiyor. Biz buna besin zinciri adını veriyoruz arkadaşlar. Besin zinciri hangi canlının hangisini yediğini gösterir. Şimdi karasal ekosistemdekine bakalım. Karasal ekosistemde bakın bitki, bitkiyi yiyen çekirdek. Çekirdek ne alaka? Bitkiyi yiyen çekirge, çekirgeyi yiyen kurbağa, kurbağayı yiyen yılan, yılanı yiyen kartal. Bakın burası bir karasal ekosistem. Sucul ekosisteme bakacak olursak, hatta bugün bir öğrenci söylemişti işte fitoplankton neyi ben bilmiyorum, karıştırıyorum. Fitoplanktonda yine aynı besin zincirinin suda olan kısmıyla başlayan canlımız aslında üretici konumundaki. Bakın fitoplanktonlar vardır. Bunlar üreticidir. Fitoplanktonları tüketen canlılar zooplanktonlardır. Zooplanktonları tüketenler küçük balıklar, küçük balıkları tüketenler büyük balıklar ve büyük balıkları tüketenler ise insanlardır. Bu da bir sucul ekosisteme örnek olarak verilebilir. Peki plankton ne kanka? Planktonun ne olduğuna bakalım. Plankton dediğimiz şey deniz ve tatlı suda yaşayan, suyun hareketiyle hareket edebilen canlılardır. Mükemmel. Bakın planktonların genel ismi neymiş? Suyun hareketiyle hareket edebilen canlılardır. Deniz ve tatlı sularda yaşıyor. Yani tatlı ve tuzlu sularda yaşıyorlar. Fitoplanktonlar suda fotosentez yapan canlılardır. Okey. Yani suda fotosentez yapıp üretici konumunda olan canlılar fitoplanktonlar. Peki zooplanktonlar ise hayvansal planktonlardır. Yani fitoplanktonları tüketen canlılara da biz zooplanktonlar adını veriyoruz. Besin zinciri bu şekilde. Peki besin ağı ne demek? Besin ağı ise arkadaşlar birden fazla farklı besin zincirinin bir araya gelmesi. Yani mesela bakın Şu gördüğünüz karasal ekosistemdeki işte bitki, çekirge, e, kurbağa, yılan, kartal, bu bir tane besin zinciri. Bunun gibi birden fazla besin zincirinin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya da biz besin ağı adını veriyoruz arkadaşlar. Su bitkisi, balık, balıkçıl kuş. Ama bakın aynı su bitkisini hem balık tüketiyor hem karides tüketiyor gibi düşünün. Mesela karidesi balık da tüketebiliyor. E, karidesi kuş tüke-, e, balıkçıl kuş da tüketebiliyor arkadaşlar. Ya da karidesi balık tüketiyor, balıkçıl kuş tüketiyor. Bakın şu arada, hatta ben şöyle bakın her birini farklı bir renk yapayım. Bakın şurası bir besin zinciri. Hemen şurası bakın şöylesine bir besin zinciri. Yine aynen şuradan gelecek olursam şu tarafa doğru başka bir besin zinciri. Yine şöyle şuradan gelecek olursam şurası başka bir besin zinciri gibi. Yani birden fazla besin zincirinin oluştuğu yapıya biz besin ağı adını veriyoruz. Besin piramidine bakalım ki hepiniz biliyorsunuz şu gördüğümüz Mısır piramitlerine benzeyen piramidimiz bizim besin piramidi. Ve bir bunun, biz bunun üzerinde birçok sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar ve besin piramidi soruları en kolay sorular, lütfen kaçırmayın. Peki besin piramidi nedir? Besin piramidi beslenme ilişkisi içerisindeki olan canlıların zincirinin üreticiden doğru e, tüketiciye doğru gidişidir. Mesela biraz önce biz burada ne gördük? Karasal ekosistem. Bak altta kim var kanka? Bitki. Bitkiyi tüketen kim kanka? Çekirge. Çekirdeği tüketen kim kanka? Yılan. Yılanı tüketen kim kanka? Kartal. Bakın bu bir ekos, e, ne oldu? Besin zinciri oldu. Yani birbirlerini yeme ağ zinciri de diyebilirsiniz burada. Besin piramidinin her basamağına trofik düzey denir. Bakın trofik düzeyler zeminden başlar. Yani üreticilerin olduğu yer arkadaşlar birinci trofik düzeydir. Hemen bir üst basamak ikinci trofik e, düzeydir. Hemen bir üst basamak arkadaşlar üçüncü trofik e, düzeydir. Ve hemen bir üst, üst basamak yani kartal kardeşimizin olduğu yer ise dördüncü trofik düzeydir. Buradan Beşiktaş kardeşlerimize selam olsun ama biz Galatasaraylıyız, haberleri olsun kardeş. Devam. Burası bir besin e, piramidi. Şimdi ve trofik düzeyler zeminden yani üreticiden başlıyor. Bir de tüketicilerin başladığı yer var. Tüketiciler de arkadaşlar üreticilerin bir üstünden başlıyor. Yani çekirgenin olduğu yer arkadaşlar birinci tüketicidir. Yılanın olduğu yer ikinci e, tüketicidir ve kartalın olduğu yer ise arkadaşlar üçüncü tüketiciler olarak karşımıza çıkacaktır. Yine devam ediyorum. Trofik düzeyler arasında enerji akışı vardır. Tabii ki de enerji akışı olacak. Yani bitkiden enerji çekirgeye, çekirdek, çekirdek diyorum la durmadan. Çekirgedeki enerji yılana, yılandaki enerji kartala geçmekte. Yani aralarında bir bağlantı olmak zorunda.
Enerji akışı tek yöndür. Yani bitki çekirgeye enerji verdi, enerji dönüp bitkiye, öyle bir şey yok ya. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada bitki çekirgeye verir, çekirge yılana verir, yılan kartala verir. Yani enerji akışı üreticiden tüketiciye doğru ilerlemektedir. Yani kankacığım tek yönlüdür enerji akışı. Şimdi burada mesela e, gösterdim üreticiler, birinci tüketici, ikinci tüketici ve üçüncü tüketici gibi diye. Üreticilerin direkt olarak enerji kaynağı arkadaşlar güneştir. Güneşten aldıkları kimyasal enerjiyi, e, enerjiyi normal enerjiye çevirirler ve burada da besin üretimini gerçekleştiriyorlar. Şimdi bakalım olay nasıl oluyor. Şimdi kanka bak, üreticiden tüketiciye doğru biz gittiğimizde neler yaşanıyormuş ya da neler oluyormuş şöyle bir bakalım. Birey sayısı azalır. Şimdi kanka bak, şimdi şöyle düşün, tamam mı? Bir fırın var. Mahallede on kişi, ya pardon mahallede günde on tane ekmek satılıyor. Yani banko. Ama fırın günde arkadaşlar üç tane ekmek üretiyor. Yeter mi? Yetmez. O, o yüzden üreticinin fazla olması lazım. Yani üretici sayısı her zaman tüketicilerin bile toplamından fazla olmak zorunda. Bunu sakın unutmayın. Yani siz üreticiden tüketiciye doğru gittiğinizde birey sayısı ne yapacaktır? Azalacaktır. Biyomas. Biyoması daha önce söylemiştim tanımların olduğu kısımda. Biyomasın bir diğer adı arkadaşlar biyokütleydi. Yani biyokütle neydi? Bir canlıda bulunan organik madde miktarıydı ve biyomas da yine üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe azalır. Peki hocam bu biyokütle nasıl yani? Şimdi bak, bitki ya da işte üretici besin üretiyor. Bir kere oradan bir artısı var. Onun dışında protein sentezi yapıyor mu? Yapıyor kanka. Yağ sentezi yapıyor mu? Yapıyor kanka. Hormon sentezi yapıyor mu? Yapıyor kanka. Yani üretici her şeyi üretiyor. E gel tüketiciye. Tüketici ne yapıyor? İşte protein sentezi yapıyor, yağ sentezi yapıyor falan filan. Ama bunlar da organik madde sentezliyor mu? Sentezliyor. Bakın besin sentezliyor demiyorum. Organik madde sentezi. Yani bir protein sentezi bile organik madde sentezidir arkadaşlar. O yüzden bu ayrıntıyı lütfen kaçırmayın. Ve yine söylüyorum, biyomas ya da biyokütle bir canlıda bulunan toplam organik madde miktarıdır. Ve bu miktar üreticilerden tüketicilere doğru gidildikçe azalmaktadır arkadaşlar. Aktarılan enerji azalır. Aktarılan enerji arkadaşlar, enerjinin her zaman yüzde onu aktarılır. Biraz sonra size tek tek bunların ayrı ayrı grafiklerini vereceğim. Enerji kaybı artar. Evet, yüzde onunu aktarıyorsa kanka her seferinde yüzde doksanlık da bir kaybı vardır. Zehirli madde miktarı artar. E tabii ki de artar. Şimdi şöyle düşünün. Bitkide bir tane, her birinde bakın kendilerine ait bir adet zehir bulunsun.
Üreticide de, birinci tüketicide de, ikinci tüketicide de, üçüncü tüketicide de hepsinde birer tane zehir bulunsun. Şimdi birinci tüketici ikin, üreticiyi tüket aldığında ister istemez üreticideki zehir tüketiciye geçecek birinci tüketiciye. E, ikinci tüketici birinci tüketiciyi tükettiğinde üç, e, birinci tüketicideki zehirler ikiye geçecek. Üçüncü tüketici ikinci tüketiciyi tükettiğinde ikinci tüketicideki zehirler üçüncü tüketiciye geçecektir. Tekerleme gibi oldu. Al sarkar kartal kartal kalkar kalkar. Ne oldu kanka? E, ilerledikçe yani üreticiden tüketiciye doğru gittikçe zehirli madde miktarı artış gösterdi. Geldim şimdi biraz önce demiştim ya size grafikte tek tek göstereceğim. Şimdi öncelikle buranın moddası şu. Enerjinin arkadaşlar yüzde onu aktarılır. Yani tabana baktığınızda üreticide bakın bin jül enerji var. Birinci tüketiciye geçtiğinde yüzde onu yani yüz jül olur. İkinci tüketiciye bunun yüzde onu yani on jül aktarılır. Ee, üçüncü tüketiciye bunun yüzde onu yani yüzde bir jül aktarılır. Dördüncü tüketiciye geçtiğinde bunun yüzde onu yani sıfır virgül jül aktarılır. Yani her seferinde yukarıya doğru gidildikçe enerjinin yüzde onu aktarılır. Yani aktarılan enerji ne olur? Bakın azalır. Öncelikle onu söyleyeyim. Aktarılan miktar azalır. Ama gel gelelim ki yüz, yukarıya doğru gittikçe arkadaşlar yüzde doksanlık bir kayıp vardır. Ve kaybedilen enerji ise ne yapacaktır? Artacaktır. İkisinin farkını unutmayın. Trofik düzeylerden biraz önce bahsetmiştim ama dedim ya tek tek size hepsini bir de bu şekilde bahsedeceğim. Trofik düzeylere kankalarım ben baktığım zaman benim için önemli olan şey şu. Biz diyeceğiz ki trofik düzeyler zeminden başlar. Yani ne yaparsanız yapın trofik düzeyleri her zaman zeminden başlayacaksın. Lan bu zeminde kim var? Bu zeminde arkadaşlar üreticiler var. Birinci trofik düzey üreticilerle başlar. Mesela şurası arkadaşlar üreticilerdir. Hemen bir üstü birinci tüketicilerdir. Hemen bir üstü ikinci tüketicilerdir. Hemen bir üstü üçüncü tüketicilerdir. Hemen bir üstü ise dördüncü tüketiciler olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Her bir basamak bir trofik düzeydir. Trofik düzeyler üreticiden başlar, tüketiciye doğru ilerler. Ayrıştırıcılar herhangi bir trofik düzeye dahil değildir. Bu öncüllü sorularda kanka sana ayrıştırıcı vermek zorunda değil. Öncüllü soruda sana bunu saprofit canlılar olarak da yansıtabilir. Ya da arkadaşlar size bunu çürükçül, çürükçül canlılar olarak da yansıtabilir. Ama ayrıştırıcı canlıların hiçbir trofik düzeye, hiçbir bağlılıkları bulunmamaktadır arkadaşlar. Geldim biyokütle. Biraz önce demiştik ya biyokütle canlıda bulunan ne miktarıydı?
Organik, toplam organik madde miktarıydı. Bakın sekiz yüz gram üreticide, birinci tüketiciye geçince altmış gram, ikinci tüketiciye geçince on bir gram, dördüncü, e, üçüncü tüketiciye geçince ise beş gram. Yani biyomas, yani biyokütle canlıda ne yapıyor arkadaşlar? Üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe azalıyor. Geldim e, üreticiden tüketiciye gelecek e, de biyolojik birikim. Şimdi biyolojik birikim şu. Aslında mesela biz bunu şurada arkadaşlar ne olarak gördük? Zehirli madde miktarı olarak gördük. İşte zehirli madde miktarıyla biyolojik birikim sevgili arkadaşlar aynı şeydir. Yani ne diyeceğiz o zaman? Zehirli madde miktarı. Bakın P P M. Şimdi bak bitkide, yani daha doğrusu üreticide sıfır virgül yirmi beş iken bir yukarıya çıktığında sıfır virgül yüz yirmi üç oluyor. Bir yukarıya çıktığında bir virgül sıfır dokuz oluyor. Bir yukarıya çıktığında dört virgül otuz oluyor. Yani zehir, zehirli madde miktarı üreticiden tüketiciye doğru gittikçe artar diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi geldim örneğime. Örnekler tamamen arkadaşlar bizim yorumlamamıza dayalı olan örnekler, öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bakın birinci trofik düzey. Şimdi ben mesela buradan bir sürü şey çıkarabilirim. Besin piramidi çıkarabilirim. Örnek veriyorum. Bak şimdi A'ya bakacak olursam bakın A kimdi? Burada birinci trofik düzeydeki canlı. Lan zaten birinci trofik düzey zeminden başlamıyor mu? E kanka ışığı alan kim? E üretici. O zaman birinci trofik düzeydeki canlı kimdir? A'dır. Bitti. Bu kadar. Üretici hangi canlıdır? Yani çok kolay. E, trofik düzey zeminden başlıyorsa kimden başlıyor? Üreticiden başlıyor. E, birinci trofik düzey A üretici ise o zaman üretici canlı olan kimdir? Yine A'dır. Bunu da unutmayın. Hangi canlı ayrıştırıcıdır? Şimdi bunu nasıl ayıracaksınız? Bakın bütün okların hepsinin gösterdiği bir canlı vardır. Bakın buraya bakıyorum, bütün okların gösterdiği canlı D. C ona gidiyor, E ona gidiyor, F ona gidiyor, A ona gidiyor, K gidiyor, L gidiyor. Bakın hepsi kesinlikle bir nereye geçiş gerçekleştiriyor? Ayrıştırıcılara. O zaman burada ayrıştırıcı canlımız D'dir. Bir besin zinciri yazınız diyor. Yazalım bakın A, B, C, D buradaki besin zincirinden bir tanesi. Bir tane daha yazayım mesela. A, K, E, L ve D başka biri. Bir tane daha yazalım mesela. A, B, E, F ve D arkadaşlar başka bir e, besin zinciri. Besin zincirlerine bu şekilde bir sürü örnek verilebilir. Şimdi diyor ki yandaki besin piramidine göre e, birey sayısı, biyolojik birikim, biyomas, üreme hızları ve enerji kayıplarını sayınız. Şimdi birey sayısına bakacak olursak birey sayısı en fazla A'da, sonra B'de, sonra C'de, sonra D'de ve sonra E'de şeklinde olacaktır. Biyolojik birikimlerinin fazla olanına bakacak olursak en fazla E'de, D'de, C'de, B'de ve A şeklinde olacaktır.
Göremiyorsunuz çünkü kenar yine gitti. Arkadaşlar böyle konuşuyorum, Çorumlu falan değilim. Soran çok oluyor. Has Karslıyız Arkan. Yani has mas Karslıyım yani. Bildiğiniz. Kanka şimdi bak biyomasa bakıyorum. Biyomas neydi? Canlının bünyesinde bulunan toplam organik madde miktarıydı. E, üreticide daha fazla olduğu için A, B, C, D ve E şeklinde olacaktır. Üreme hızlarına bakacak olursam tabii ki de yine aynı şekilde olacaktır arkadaşlar üreme hızları da. Enerji kaybına bakacak olursam bak enerji kaybı kanka yukarıya doğru ne yapacaktır? Artacaktır. Öyle değil mi? Enerji kaybını sıralayacak olursam en fazla A, aslında hepsinde yüzde doksan oranındadır enerji kaybı. Hepsinde enerji kaybı eşittir diyeceğim. Toplam enerji kaybına bakarsam toplam enerji kaybı nedir arkadaşlar? Tabii ki de e, üreticiden tüketiciye doğru gittikçe artacaktır. Ve geldim artık test sorularına. Şimdi test sorularından ilk soruya bakıyorum. Diyor ki besin zincirinde üreticiden tüketiciye doğru gittikçe hangileri azalır? Vücut büyüklüğü genellikle artar. O yüzden bunu almıyoruz. Biyokütle azalır çünkü üreticide daha fazla vardı arkadaşlar. Bir üst basamağa aktarılan enerji miktarı da ne yapacaktır? Azalacaktır diyeceğiz. Ama şimdi burada arkadaşlar bize tekrar söylüyorum. Bakın üreticiden tüketiciye doğru gittikçe genellikle azalan şeyler nedir? Biyokütledir. Biyokütle neydi? Bakın tekrar ediyorum büyük biyokütlenin ne olduğunu. Canlıda arkadaşlar bulunan nedir? E, toplam organik madde miktarıdır. Yani biyokütle azalır. Bir üst basamağa aktarılan enerji oranı yüzde ondur. Ama şimdi tutup ben yüzde beş de aktarabilirim ya da yüzde dört de aktarabilirim. Ama yüzde ondur arkadaşlar. Bu yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıda bir e, enerji piramidi örneği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Birinci, e, birinci trofik düzeyde üreticiler yer alır. Evet, birinci trofik düzeyde söylemiştik. Üreticiler sonra tüketiciler diye devam ediyor. Üçüncü trofik düzeyde omnivor canlı bulunabilir. Omnivor canlı nedir arkadaşlar? Hepçil canlılardır. Yani hem etle hem de e, otla beslenen canlılardır. O yüzden bunu almıyoruz. Devam ediyorum. İkinci trofik düzeyde genelde etçil canlılar yer alır. Kanka şimdi ikinci trofik düzey şurası mı? Evet burası. E, ikinci trofik düzeydeki canlılar kimle besleniyor? Otla besleniyor. E, etçil canlı nasıl olacak? Bu otçul oluyor bayağı bildiğiniz. O yüzden cevabımız yalnızca bir olacaktır. Aşağıdaki canlı gruplarından hangisi bir besin piramidinin her basamağı ile ilişkilidir? Bakın bunu özellikle söyledim. Her basamak, her zaman gösterilen, her zaman yönlendirilen ayrıştırıcı canlılardır arkadaşlar. Karşınıza bu çürükçüller ya da saprofitler olarak da çıkabilir diye özellikle üstüne basa basa söylemiştim.
Sınırları belli olan bir alanda yaşayan, bak altın kelimeye bak kanka, aynı tür. La aynı tür diyorsa popülasyondur. Hiç sağa sola düşmeyin ya. Aynı tür diyorsa popülasyondur. Farklı türler diyorsa o zaman da komünite olacak. Abiyotik faktörlerden olan ışık ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım ışıkla ilgili ne doğruymuş? Yeryüzünde enerjinin temel kaynağı güneştir. E tabii ki de yeryüzünde enerjinin temel kaynağı güneştir. Üreticiler ondan aldıklarıyla besin üretimini sağlıyorlar. Fotosentez yapan canlılar güneş ışığını kullanarak inorganik e, maddelerden organik madde sentezi yaparlar. Evet, ben size ne demiştim? Kendi besini kendi üretir denir e, ototroflara. Ama Türkçe, e, bu Türkçesidir. Biz bunu dönün arkadaşlar biyolojiye çevirecek olursak ne demiştim? İnorganik maddeden organik madde sentezi demek fotosentez ya da kemosentezdir. Yani doğru. Bitkilerde çiçeklenme, fototropizma, klorofil sentezi, hayvanlarda göç, yabani yaşamda üreme davranışları ve ışık önemli, çok önemli bir etkendir kesinlikle. Çünkü abiyotik faktörler de canlılar için önemli. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. Devam ediyorum. Diyor ki çevre direnci ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kanka çevre direncini hatırlayacak olursam bak, çevre direnci artarsa otomatikman birey bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Yani amaç zaten çevre direncini artırmamaktır. Unutmuyoruz. Diyor ki popülasyonun büyümesini sınırlandırılabilir mi? Kesinlikle popülasyon büyümesini sınır, sınırlandırılır. İşte ne bileyim e, hastalıklar olsun, salgınlar olsun vesaire falan. Hastalık, besin bulma gibi faktörler çevre direncini artırabilir. Kesinlikle doğru. Popülasyon büyüklüğünün dengeye ulaşmasında çevre direnci etkilidir diyoruz ve cevabımız E seçeneği olacaktır. Devam ediyorum. Lagünler deniz ya da okyanus gibi büyük su kütlelerine bağlantılı olan sığ göllerdir. Dalgaların ve akıntıların taşıdığı kum, çakıl gibi maddeler birikerek bir set oluşturur. Aşağıdaki bir lagünün oluşumu gösterilmiştir. Buna göre lagünlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Diyor ki tür çeşitliliği yüksektir. La zaten lagün oluşuyorsa ortamda ne oluşuyordur? Ekoton, yani bir geçiş bölgesi oluşuyor. Ve bu geçiş bölgesi de çok önemli. Neden? Tür çeşitliliğini arttırıyor. Ekolojik nişleri benzer olmayan canlılar barındırır. Evet, hem karasal hem de suya adapte olmuş olan canlılar barındıracaktır. Canlılar arasında rekabet yüksektir. Ekotonda ne demiştik? Rekabet yüksekti, madde döngüsü hızlıydı. Bu da doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır.
Ve son soruma bakıyorum şimdi. Son sorumda diyor ki Yağmur öğretmen, yani ben, Yağmur öğretmen öğrencileri için kartlardaki bilgileri kullanarak besin piramidini oluşturmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerden hangisi doğru çizmiştir? Şimdi bakın şuna rahatlıkla bakabilirsiniz. Mesela siz bir besin piramidi yaptınız. Şöyle yaptık. Şimdi bak besin piramidinde burada diyor ki biyokütle ne yapıyor? Bak azalıyor. B'ye gittikçe azalıyor. O zaman bakın biyokütle grafiği çizecek olursam A'nın biyokütlesi B'den fazladır. O zaman A daha alt segmentlerdedir. Yani B'nin A'nın altında olduğu seçeneği direkt eleyebilirsiniz. Mesela A'nın üstte olduğu seçeneği eleyebilirsiniz. A bakın burada da üstte eleyebilirsiniz. Burada da üstte de çıktı cevap da biz yine de çözelim. Aktarılan enerji ne yapıyor? A'dan N'ye gittikçe azalacaktır. Çünkü aktarılan enerji azalıyor. O zaman N'nin A'nın üstünde bir yerde olması lazım yine hakeza. N ile B'yi karşılaştıracak olursam B'deki zehir oranı ile N'deki zehir oranına baktığımızda N'den B'ye gittikçe zehir oranı azalıyor. O zaman B N'nin altında olması lazım. Zaten cevap çıkıyor. Enes doğru cevabı vermiş sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük burada bitiriyoruz kampımızı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda, bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Lütfen arkadaşlar yorum yapmayı, beni takip etmeyi, abone olmayı, eşinize dostunuza duyurmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Icardi selamıyla selam verelim.